Ah. Hayat çok tuhaf Mehmet. Ne zaman karşımıza neyin çıkacağını bilemiyoruz. Evet, çok kötü şeyler yaşadım. Ama çok farklı hayatlar gördüm. Başka dertler, üzüntüler, sevinçler. Ama seni ne kadar çok sevdiğimi o kadar iyi anladım ki. Aa! Ne oluyor be? Yavaş kullan, midem bulanıyor. Hem artık ikimiz de çok dikkatli olmalıyız. Bebeğimizi rahatsız etmek istemezsin değil mi?
Özür dilerim. Kaptırmışım ben kendimi.
Mehmet, iyi misin sen? Bilmediğin bir şey mi var?
Alo Mehmet.
Efendim Nihan.
Sen aramayınca merak ettim. Mahkeme nasıl geçti?
Düşündüğün için sağ ol. Her şey yolunda, merak etme. Gümüş çıktı. Şu an yanımda.
Çok sevindim Mehmet. İkinize de çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Nihan. Tamam.
Görüşürüz Mehmet.
Görüşürüz.
Daha görmeden tanıdık seni. Gümüş ablam o kadar çok bahsetti ki sizden. Neler yaşadığınızı bir bir anlattı bize. Vallahi kitap olur be Mehmet abi.
Neyse, bitti, geçmişte kaldı.
Çok şükür.
Benim duam kabul oldu da ondan.
Yerim ben seni, canım benim. Tamam artık. O zaman hak etti değil mi Mehmet?
Hı? Artık senin.
Al bakalım. Bu senin.
Benim mi?
Evet, senin. Seni sık sık görmeye geleceğim. Belki dışarıda da karşılaşırız. Bana bak, kendin için de dua et, tamam mı? Söz mü? Söz mü?
Söz.
Aferin sana.
Bana bak.
Koş Volkan koş!
Uç Gümüş uç!
Koş!
Özgürlüğüne uç!
Gel sen.
Allah'ım çok şükür sana yarabbim.
Çok şükür kızım, çok şükür.
Her şey hazır mı Rukiye?
Hı hı. Sofrayı kurdum, bir de pilavım kaldı, o da ocakta.
Ne oldu gene Rukiye? Ne bu salya sümük halin?
Gümüş ablam geliyor ya.
Aa, Rukiye abarttın ama. Ne var bunda ağlayacak?
Bunda kızacak ne var Şeref teyze? Gümüş ablam çıktı ya, sevinçten benimki.
Senin dilin gene çok uzadı bu aralar. Hadi hadi dilin değil elin çalışsın.
Ne dedim şimdi ben?
Boş ver kızım.
Ah, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk anne. Canım.
Hoş geldin abla.
Ne haber kız?
Sağ ol canım. Ben bir merhaba diyeyim.
Ver enişte, alayım ben.
Nasılsın? Ha?
Seni gördüm daha iyiyim meleğim. Canım benim.
Gümüş, ben odaya çıkıyorum. Duş alayım, tamam?
Tamam canım, geliyorum ben de şimdi. Anneanneciğim çok yorgunum ben. İzin verirsen odama çıkayım mı?
Tamam bir tanem. Tamam güzel gözlüm.
Konuşuruz sonra.
Tamam. Canım benim, canım.
Ne oldu?
Yok bir şey.